Ya birçok şaka ya da gerçek bilmiyorum ama tepki aldım. Niye parayı cebine atmadın? Niye böyle yapmadın? Niye şöyle? Böyle. Şimdi bugün atarsın cebine, yarın senden kat kat çıkar. Ha bugün onu vatandaşa kazandığında kat kat geri gelir.
Düz Mahalle'deki bir iş yerinden yılbaşı için hediyelik eşya alan başöğretmen Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencisi Hasan Can Aybastı, iş yerinden ayrıldıktan kısa süre sonra yerde bir poşet fark etti. Poşet içinde çok miktarda para olduğunu gören Aybastı, bir yakınıyla birlikte gittiği polis merkezinde bulduğu parayı yetkililere teslim etti.
Özcan Bey isimli esnaf arkadaşımız yaklaşık on bin lira değerinde bir parasını düşürüyor. Düz mahallede bir sokak üzerinde. Bu okulda öğrenci bulunan arkadaşımız Hasan Can Aybastı arkadaşımız da bu parayı bularak derhal hiç tereddüte meal vermeden hemen getirip karakolumuza, Çarşı Polis Merkezimize teslim ediyor.
Hasan Can.
Daha sonra Özcan Bey parasının kaybolduğunu gelip karakolda müracaatta bulunduğunda kendisine parası tamam, tamam olarak teslim edilmiş oluyor. Biz bu Hasan kardeşimizi bu örnek davranışından dolayı kutluyoruz. Bir vatandaşımızın mağduriyetini gidermiş oldu.
Böyle ayakta bir sınıfta alabiliyordum.
Bu davranışın çok topluma örnek olacak bir davranış.
Ya müdürüme de söyledim. Tekrar alalım.
İçinde on bin lira olduğu belirlenen poşetin sahibinin bulunması için çalışma başlatan ekiplerin girişimleri sonuçsuz kaldı. Bu sırada polis merkezine başvuran Özcan Güler adlı esnaf, poşet içinde on bin lirasının kaybolduğunu belirtti. Yapılan tahkikat sonucu paranın Güler'e ait olduğu kanaatine varan ekipler parayı sahibine teslim etti. Parayı polis merkezine teslim eden kişinin lise öğrencisi Hasan Can Aybastı olduğunu öğrenen Güler, gencin eğitim gördüğü okula giderek yaptığı örnek davranıştan dolayı kendisine teşekkür etti.
E şimdi hediye almıştım. Hediyenin parasını verdim. Durağa doğru gidiyordum. Duraktan gelirken yolun kenarından değil ortasından yürüyordum. Yere baktığımda da parayı gördüm. İlk başta o kadar çok parayı şaşırdım. Sonra dedim alayım dedim. Sonra yanında da tanış market vardı. Markete gittim, polisi arattım. Polisi geldiğinde de sordu zaten. Okulu filan sordu. Öğrenciyim dedim. Miktarını hiç saymadım. Orada markette saydılar. Sonra karakola götürdüklerinde beş dakika geçmedikten sonra zaten beyefendi geldi. E, param kayıp dedi. Öyle imza attık. Zaten benim eve gitmem gerekiyordu. Erken çıktık. E, sonra başından geçtiği belli olmuş zaten.
Özcan Güler, ihtiyaçlarında kullanmak üzere bir arkadaşından borç aldığı parayı nasıl düşürdüğünün farkında olmadığını belirterek öğrencinin bu davranışının kendisini çok duygulandırdığını söyledi.
Akşam ben bir arkadaştan on dört milyar para aldım. Bu arkadaşın bulduğu caddeden yürüyorum.
Yazıhaneme geldim. Orada saniyelik bir olay oldu. İlk defa anlatıyorum şimdi. Orada bir kargaşa var. Yani e, polis geldi. Aldılar gittiler. Ben sordum ne bu diye falan. İşte para bulunmuş dediler. Ben cebime baktım o anda. Saniyelik oluyor. Cebime e, baktığımda on milyar yok. Ben de gittim bunların peşinden. Yani bunun çok saniyede parasını, parayı teslim ettiğini biliyorum. Karakola gittim. İşte e, kaybım olduğunu söyledim. E, polis arkadaşlar dedi kaybın ne kadar? on milyar dedim ben. Onlar da herhalde tedbir olsun diye on iki milyar diye söylediler. Ben tekrar on milyar dedim. E, beni bu olay çok etkiledi. Çok şaşırdı. Şaşırdım. Bu vesileyle e, emniyetin bütün birimlerine, okulun böyle bir çocuk yetiştirdiği için okulun yönetimine ve ben hala şoktayım. O para bana teslim edildi. Ben bu çocuğa bir şeyler yapmak istedim. Onu da kabul etmedi.
Okul müdürü Muzaffer Kesik ise öğrencisinin örnek davranışıyla gurur duyduğunu belirterek öğrencimiz örnek bir davranış sergilemiştir. Kendisiyle gurur duyuyoruz şeklinde konuştu.
Bu öğrencimizin davranışının Ordu'da e, diğer insanlara kayıp eşyalarla ilgili e, örnek olmasını e, temenni ederim. Kendisini gerçekten tebrik ediyorum. Biz de okul olarak kendisini ayrıca ödüllendireceğimizi burada söylüyorum.